Rüyada kucaklanmak. Rüyada kucaklanmak, kabul görme, sevgi ve güven ihtiyacının sembolüdür. Kucaklanmak, kişinin kendini değerli hissetme ve duygusal destek arayışını ifade eder. Bu rüya, sıcaklık ve yakınlık ihtiyaçlarının karşılanmasına işaret eder. Psikolojik olarak kişinin desteklenme, korunma ve kabul edilme ihtiyacını yansıtır. Kişi, zor zamanlarda yakınlarından destek görmek ister. Bu rüya, duygusal güvenlik arzusunu simgeler. Gelecekte kişinin hayatında sevgi ve destek bulacağı, kendini güvende hissedeceği olumlu ilişkiler yaşayacağına işaret eder. Kişi, sosyal bağlarını güçlendirecek ve mutlu olacaktır. Geçmişte kişinin sevildiği, desteklendiği ve kucaklandığı deneyimler hatırlanır. Bu rüya, geçmişin olumlu duygusal etkilerini ve güven hissini yansıtır. Kucaklanmak, kişinin sevgi, destek ve kabul görme ihtiyacını, geçmiş deneyimlerinden güç alarak geleceğe umutla bakmasını simgeler.